Evet, bakın burada ne var. Bakın burada. Ben burada yatarken benim tepemde ne dolaşıyormuş. Biliyor musunuz? Ev çıyanı. Tam bir avcı bu. Acayip hızlı koşar. Saniyede 32 santim. Ve bu da orta boy. Tam ebatlarında değil. Harika bir ev çıyanı. Hamam böceği dahil her şeyi avlar. Gece avlanır. Ve düzü duvarda bakın çok rahatlıkla ne yapabiliyor? Durabiliyor. Ne musunuz?